Bugün 23 Şubat 2025 Pazar. Burası Kocaeli Kandıra Dalca Köyü. Karşıtarla mevkisindeyiz. Karlı güzel bir hava. Çok güzel bir manzara. Köyümüz bembeyaz. Beyazlıklar içinde çok güzel. Kanalımızın ana sayfasındaki arka plan resminde yıllar önce bir kar yağışı olmuştu. O zaman onu çekmiştim. Hatırlamıyorum kaç yıl oldu ve uzun yıllar sonra köyümüz ilk defa böyle güzel yağışlar aldı. Kar örtüsü oldu. Tabi güzel derken yeterli değil ama en azından hiç yoktan iyidir diyebiliyoruz. Çünkü beklenen çok daha fazla bir yağış olması gerekiyordu. Ama 10-15 santim yerlerde, çatılarda belki 30 santim. Yine de hiç yoktan iyidir. En azından bu sene kar görmüş olduk ve bu güzel karda köyümüz gerçekten çok güzel görünüyor. 23 Şubat 2025 Pazar, Kocaeli Kandıra Dalca Köyü burası. Kanalımız Dalca Haber TV. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.